Kadıncağız ilk doğumunu yapacak. Hastanede çok zor günler geçiriyor ve nihayet sezeryanla çocuğu dünyaya geliyor. Tam bu arada annesi başka bir şehirden çıkıp geliyor. Tabii kayınvalidesi de başka bir şehirden çıkıp hastaneye geliyorlar. Kadın bir gece hastanede kalacak. Onun başında bir refakatçi lazım. Kadıncağız annesinin kalmasını istiyor. Ama kayınvalide ısrarla ben kalacağım diyor. Ve mecburen orada kayınvalide kalıyor. Erkek de kendi kayınvalidesini alıp eve gidiyor. Kadın kayınvalidesiyle hastanede kalıyorlar. Bu ne kadar doğru? Ayrı bir konu. Benim üzerinde duracağım bu değil. Bu basit kalıyor inanın yani. Daha önce bu konuyu gündeme getirmiştim. Ya kendi öz annesi, onu doğuran, onun yanında rahat hareket edebilen annesi varken ne gerek var Allah aşkına? Bu ne anlama geliyor? Bu ne demek? Bu neyin nesi? Ben anlayabilmiş değilim. Ama kayınvalide kalıyor. Ve kayınvalide kaldığında da torununa çok sahip çıkıyor. Aman incilmesin, aman üşümesin, aman kızım şöyle tutma, aman kızım böyle tutma. Ve derken kadıncağız kendine biraz gelmeye başlıyor. Diyor ki hastanede bir hatıram olsun diye yavrusuyla fotoğraf çekmek istiyor. Kucağına alıyor, böyle fotoğraf çekecek. Kayınvalide buna müsaade etmiyor. Ay kızım sen çocuğu işte incittin. Ne gerek var yavrucuğum? Fotoğraf çeksen ne olur, çekmesen ne olur? Sonra çekersin, gerek yok diyor ve kadıncağızın kendi yavrusuyla hastanede bir hatıra fotoğrafı çekmesine müsaade etmiyor. Nitekim bir gün sonra hastaneden çıkıp evlerine gidiyorlar. Evde de bir takım olaylar yaşanıyor, sıkıntılar oluyor. O da bahsimizden hariç. Asıl konu şu. Aradan üç ay geçiyor. üç ay sonra çocuğu doğuran bu kadın sosyal medyada kayınvalidesinin kendi yavrusuyla hastanede çektirdiği fotoğrafları görüyor. Kayınvalide çocuğun annesi uyurken torununu kucağına alıyor. Hatta orada birini de çağırıp onlarca fotoğraf çekiyor. Ve bu fotoğrafları hemen o akşam kendi çocuklarına gönderiyor. Diğer çocuklarına gönderiyor. Çocuğun annesinin hiçbir şeyden haberi yok. Ama bu kayınvalide kendi öz annenin yavrusuyla fotoğraf çekmesine müsaade etmiyor. İşte kadın sosyal medyada bu fotoğrafları görünce çıldırıyor. Kocasıyla kavgaları başlıyor. Bu olaylar o kadar büyüyor ki işte olay bize intikal etmişti. Bu olay üzerinde biz çalışmaya başladık. Fakat bu olayı ben dinleyince bazı şeyler vardır. Sözün bittiği yer dersiniz ya. Ne diyeceğinizi şaşırıyorsunuz. Bana göre bu her şeyden önce sağlıklı bir duruş, sağlıklı bir yaklaşım değil. Bunun arkasında hastalıklı durumlar olduğunu düşünüyorum. Psikopatolojik durumlar olduğunu düşünüyorum. Bu olabilecek bir şey değil. Hem orada kalmanız, kaldığınız halde annenin çocuğuna durmadan müdahale etmeniz, fotoğraf çektirmeyip kendiniz onlarca fotoğrafı çektirip sonra onları bir de sosyal medyada paylaşmanız kabul edilebilir bir durum gibi gelmiyor bana. Lütfen bu konuda sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı yazarsanız en az ben de gerçekten basit bir şeye mi şaşırıyorum yoksa şaşırılacak bir şey mi bu?